Biz TÜGVA olarak herkesin aslında bildiği üzere ama buna inandırmakta biraz zorluk çekiyoruz bazı camialara özellikle. Biz 10-35 yaş arası gençlik için bu gençlerin ne kendilerinin ne ailelerinin etnik grup, etnik kökenine ya da siyasi görüşüne bakmadan biz burada gençlik adına faaliyetler yapmaya çalışıyoruz. Buradaki maksadımız da aslında bizim camiamızın STK'larının genel maksadı. Yani herkesin ortak amacı bizim ülkemizin milli ve manevi değerlerini kuşak çatışması gözetmeksizin nesillerden nesillere aktarmak. Biz bu amaçla bazı faaliyetler yapıyoruz. Tabii bildiğiniz üzere biz öğrencilerimizi camilere de götürüyoruz. Ama bu bazı siyasi ideolojilerin ya da grupların pek hoşuna gitmiyor. Bunu karalamak için de yeri geliyorlar işte bizim imkanlarımızı ya da bizim yaptığımız faaliyetleri eleştiriyorlar. Bu kapsamda yapılan bir eylemdi. Buraya gelen arkadaşlar öncelikle zaten videoları izlemişsinizdir, görüyorsunuz. Bizden çalınan şeyleri size vereceğiz diyorlar. Ve akabinde atılan sloganlarda da şu kelimeyi kullanıyorlar. Biz buraya öğrenci kardeşlerimize ve halkı indireceğiz. Kamunun gücüyle bizden çaldığınız yurdu geri alacağız ve kamuya teslim edeceğiz diyorlar. Tamam, bu belki bir siyasi bir malzeme yapılmaya çalışıyor. Ama şunu anlatamıyoruz yani. Bu siyasi malzemenin temelinde gençlerin olmaması lazım. Biz gençlerimizi hiçbir zaman hiçbir faaliyetimize dahi mecburi olarak katılımını sağlamaya çalışmıyoruz. Yani biz tamamen gönüllülük esası. Biz evet Kur'an, hadis, siyer, adab-ı muaşeret dersleri veriyoruz. Ama bunlar zaten bizim milli ve manevi değerlerimiz bunlar zaten. Yani TÜGVA'nın hedeflediği değerler bunlar. Biz bunları aktarmaya çalışıyoruz. Biz herkesin bildiği üzere bütün yurtlar öğrenci seçim döneminde mülakat yapıyor. Biz mülakatta şunu da dedik. Biz kesinlikle siyasi bir taraf değiliz. Size bir tarafı aşılamayacağız, bir tarafı mecbur bırakmayacağız. Herhangi bir baskımız olmayacağız. Bizim de sizden istediğimiz tek şey yurdun kurallarına uymanız. Başka bir şey yok. Yani o gün de belki görmüşsünüzdür. Biz o gün akşamda da bir basın açıklaması yaptık.
Basın açıklamasında bir tane bile öğrenci kardeşimiz yoktu. İnmek istemediler belki ya da belki de siyasi olarak gördükleri için inmediler. Ya da inmek istediler ama biz böyle dedik diye de inmemiş olabilirler, bilmiyoruz. Ama burada kesinlikle bir ayrımcılık, kayırma ya da ne bileyim bir adam kayırma, böyle bir şey kesinlikle yok. TÜGVA olarak her zaman söylediğimiz gibi biz toplumun 10-35 yaş arası hiçbir etnik ya da işte siyasi bir ideolojiye bağlı kalmaksızın bütün gençliğine hitap etmeye çalışıyoruz. Siyasi propagandalar yapılacak illaki. Ben TÜGVA özelinden bahsetmiyorum. Diğer dernek vakıflar üzerinden de bahsetmiyorum. Ama herkes tek temennim şu: gençler bunlara alet edilmesin. Biz dediğim gibi gençlerin bu durumdan mağdur olmasından çok utanıyoruz açıkçası. Biz o akşamında veliler tarafından da çok defa arandık. Önce durumu sordular. Sonra durumun ehemmiyetini öğrenince biz size destek oluyoruz, biz sizin ne olduğunuzu biliyoruz dediler. Ben her zaman söylüyorum. Gençlerin yeri üniversiteler, okullar, kütüphaneler, belki de camiler. Ama kesinlikle siyasi sahalar gençlerimizin yeri değil. Biz gençlerimi buralarda görmek istemiyoruz. Gençlerimizi buralarda malzeme olarak kullanan karanlık elleri de kınıyoruz.
6 kişilik bir grup gelip burada pankart açarak bir takım iftiraları içerisinde barındıran sloganlar atmaya başladılar. Haliyle biz de dışarı çıkıp arkadaşlara ne yaptıklarını sorduk. İçeri buyurup çay içmemelerini davet ettik vesaire ama slogan atmaya devam ettiler ve bunların yaptıklarının yasal olduğunu falan söylediler. Biz de eylemini sürdürmeye devam ettikleri için polisi aramak zorunda kaldık. O esnada arkadaşlarımıza saldırı oldu. Biz de o esnada bir arbede içerisinde bize yapılan saldırıyı savunmaya çalıştık. Olay ilk sözlü ve fiziki tacizde bulunmaya başladılar.
Onlar mı size saldırdı?
Bu ilerledikçe işte ellerini tutup kafa atmaya falan çalıştılar arkadaşlarımıza. En sonunda da bir arbede yaşandı. Sonra da polis falan olay yargıya taşındı. Valla tarafların kim olduğunu çok iyi bilmiyorum. Sol Genç diye kendilerini ifade eden bir grup. Fakat şunu daha iyi biliyoruz ki bu grupların arkasında günlerdir, hatta aylardır TÜGVA'yı basına taşıyan, siyasi söylemlerle hedef tahtasına koyanların alt marjinal gruplar tarafından örgütleyip üzerimize saldığı kişiler olarak ben niteliyorum.